Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Hepinize iyi haftalar dilerim. Umarım şanslı bir hafta geçiririz birlikte. Görebildiğim safkanları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birinci koşusu Maiden dişi. Bu Maiden'larda kazancı yüksek safkanlar artık Maiden'a veda ediyorlar. Ağırlıklı olarak da 11, 3, 3, 11 gibi atlar Maiden'dan çıkıyor. Bu kazancı yüksek safkanlardan 11 eğer ara vermeden etkilenmezse grubu geçer. Kalite puanıyla grubun üstünde çıkan bir safkan. 3 Gökçekent. Bu safkan koşmaz ise devreye girecek safkandır. Kazanana girmiş durumda. 11-3, 7-12 bu iki safkan da koşmadığı zaman diğer kazanacak safkanlar görebildiğim atlar bunlar arkadaşlar. İkinci koşu kısa vade 6 bir yarış, sürpriz biter. Bu plase başlangıcı tek kullanmayın arkadaşlar. Burada plase oynuyorsanız şayet herhangi bir atı tek kullanmayın. Yanına en fazla, yani en az bir at eklemenizi isterim şahsen. 2 Hoisli burada benim favori safkanım kalite handikap puanıyla 2. Son yarışını çok beğendiğim Hoisli bu safkana rakip olur. Mavi Kılıç bende sürprize çıkıyor arkadaşlar. 2, 3, 6 önereceğim sıralama bu şekilde anlatmış olayım. Geçiyorum. Üçüncü koşusu altılı başlangıcı. Burada bir nolu safkan Uluöz favori atımdır. Handikap 14 burası. Mesafe orta mesafe. Kilo veren safkanlar normalde yarış kazanır. Burada kilo veren safkanlardan derece olarak çok iç açıcı dereceler çıkmadı. Kilo farkları da çok fazla olmayınca handikap 2 olduğu için sebebi budur. Kilolu almış yukarıdaki kalan atların şanslı olduğunu gördüm. 1 Uluöz favorim. Yalnız burada Varlık Efe Ahmet Çelik'le favori çıkıyor. İki yarış kazandı Maiden'dan sonra. Kalite puanı 24 verse de Ahmet Çelik gibi bir apranti yamağını üzerinde taşıyor. Dikkat edin, Ahmet Çelik böyle atları kolay kolay getirmez. Çok fazla canımızı yaktı daha önceki zamanlarda. Güvenmeyin yani. Ata güveniyorum. Varlık Efe iyi bir attır eyvallah ama üzerindeki arkadaşa ben güvenmiyorum şahsen. Tek kullanmayın önerim. Yanına mutlaka at yazın. Eğer tek atacaksanız AGF çıkıyor. 1, 2 Gülçin Sultan, Anıl abi 7. Bunlar buranın kalite safkanlarıdır. Koşacağım derlerse grubu çok rahat geçerler. Yani 4'ten falan kaliteli safkanlardır. 2, 7. Başarılı yarışlar olan safkan 1 Uluöz. Handikap puanı ile diyeyim, kalite puanını düşürse de handikap yarıştır burası. Öncelikle kilo veren safkanlardır, onlar yok.
Arzu Gelin 3, 6, gene ekürlerden 5 Hekimoğlu aslında 4'e göre daha fena değil. Bu Kaysbert 5. Bu Kaysbert'leri de kuponlarınızı eklemenizi öneririm. İlk ayaktan yatmayınız derim. 18, 9, 11 bunlardan da inandığınız tuttuğunuz varsa ekleyiniz. Şöyle anlatayım, zor bir yarış burası. İlk ayağa bu koşuyu koymuşlar. Sürpriz beklentileri var. Dikkat edin derim. Yani öyle kolay geçilecek bir ayak değil ki. Ahmet Çelik'le hiç geçilmez. Bu adama da güvenmeyin. Grup bir yarışı olsa döve döve getirir bu atı. Handikap yarışlarda ciddiyetsiz at bindiği için sevmiyorum. Geçiyorum dördüncü koşu Maiden dişi yarışları. Yine aynı mantıkta gideriz. Kazancı yüksek, kalitede yüksek atlar kazanırlar ki. Ben derece olarak 12 nolu safkanı beğendim burada. Kazanmasını beklediğim safkandır. 12 nolu Meyscan. Derece olarak gruptan iyi durumda. Yanıltmazsa kazanır. İstediğimiz koşuyu yapmazsa şayet çok atın şansı var, onu söyleyeyim. 5-10 sırasıyla 5-10, 13, 4, 7, 1 nolu safkan yarış bekleniyor, Hişman'ı aldı üzerine. Bu şekilde sıralama gider. Eğer 12 yarışını yapmazsa çok at arkadaşlar. Bütçeniz oranında tabii, öyle hepsini de yazmaya kalkmayın. Hiçbir zaman için doğru bulmam, bütçenizi kesinlikle aşmayın. Geçiyorum 5. koşu şartlı 5. Böyle mücadelelerde şartlı 5'te kalite puanı yüksek, başarılı yarışları olan safkanlar kazanırlar ki bir nolu Canım Babam bu şarta uyan safkanlardan bir tanesi ki şöyle anlatayım. Kalite puanı 47. İyi kalite puanı olan atlar 4 Berengün'ü ara verdi. Yarışları iyi değil. Kızıltuğ üçüncülüğü çok kolay gruptaydı. Gerçek yarışlarını yapamıyor 8 yaşında. Uzun Bey yarışlarını yapamıyor. Yani bu kalite puanlarının, handikap puanlarının karşılığını yarışlarını yapamıyorlar. Bir burada son yarışları handikap yarış, üçüncülüğü çok başarılı. Bu grubu geçmesin gayet doğal ve normal sonuç olur. Rakibi 3 nolu Mezit Haber olur ilk etapta. Bu bilgiyi de vereyim. Hata yapmazsa Apranti canım babam bence çok rahat bir yarış kazanır. 1200 olmasına rağmen koştuğu mesafeler iyi mesafeleri de 1200. Rakibi Hişman Çizik arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış olayım. 6. koşu şartlı 3 dişi 2 safkan var. Atomike, Yogonuska büyük bir ihtimal kazanacaktır ama 4 nolu safkanın da nasıl bir derece çıkaracağını kestiremedim. Kalite puanları aynı. Yani aynı dereceyi yapabilecek safkanlar. 1-4-4-1 ben ayırmayın derim bütçeniz oranında. Tek atacaksanız da ikisinden birini tek atabilirsiniz. Kesinlikle bir şey demem ama iki attan birinin kazanmasını bekliyorum. Grupta ayrıldılar ikisi de.
Geçiyorum. 7. koşu handikap 15, handikap 2 kilo veren safkanlar var burada. Oğlum Barış gruba kilo vermiş durumunda. Kazanması çok normal, sonuç olur tekimizdir. Riskli bir sürpriz tektir ama tektir. Tek tektir her zaman için. Tek kullanmayacaksanız eğer yanına at yazacağız diyen arkadaşlara da önerim, bakın yine aşağıdan 7-5 sonra 2-4. Bütçeniz oranında ekleyebilirsiniz. 6'dan güzel bir yarış ve kazanmasını bekliyorum. Son koşu geldik. Son koşu handikap 15, handikap 2 dişi sürprize açıktır her zaman için. Burada da gene gruba kilo veren 52 kilo ile koşacak olan Metin Ahmedi umarım kilo almaz. 52'den 54'e çıkarmaz kilosunu. 11 nolu Gonca. Çok müsait grup bence kazanana girdi. Girmiş daha doğrusu. Kazanması gerekir. Bu da riskli sürpriz tekleri seven arkadaşlara önereceğim bir tek attır Gonca. Yanına at yazacağız diyen arkadaşlara önerim 9, 7, 8, 3, 1, 2. Yukarıdan 3, 1, 2, 2, 1, 3 bunlardan ikili gelir genellikle. İkiliye girerler bu kilolarla. Aşağıdan kilo vermiş atlar da birinci olur. İşte o birinciler yarışın şartına uyan 11 Gonca. Yukarıdaki at gibi bu da bu şekilde kilo verdiği için önde birinciliği bu alır. Koşmazsa 9, 7, 8 Ekürler ve 8 10 Safkan. Onlar da koşmazsa yukarıdan ikinciliğe girecek dediğim atlar Altın Zeli, Süslü Hanım, Ciğerpare, bunlardan birisi birinci olacaktır. Kocaeli bu kadar arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.